Mutluyuz. Bizlerle birlikte olan çok kıymetli yöneticilerimiz, partimizin değerli parti meclis üyeleri, milletvekillerimiz, değerli belediye başkanlarımız, çok kıymetli yöneticilerimiz, meclis üyelerimiz, aynı zamanda burada bulunan çok değerli belediye yöneticileri hem Esenler hem Büyükşehir Belediye'mizin, tabii farklı ilçelerimizin belediye başkanları bugün bize eşlik ediyor. Her ne kadar bugün sadece Esenler'de değil, aynı zamanda Kartal ve Sancaktepe'de de kreşlerimiz açılıyor ama onlara Sarıyer Belediye Başkanımız, Beylikdüzü Belediye Başkanımız, Şile Belediye Başkanımız, Küçükçekmece Belediye Başkanımız da eşlik ediyor. Esenler Belediye Başkan Yardımcımız da ev sahipliği yapıyor. Bütün katılımcılara, muhtarlarımızla birlikte hoş geldiniz, sefalar getirdiniz demek isterim.
Gençlik burada, başkanının yanında. Gençlik burada, başkanının yanında. Gençlik burada, başkanının yanında.
Teşekkürler. Çok naziksiniz. Tabii değerli Genel Sekreter Yardımcımız çok özenli ve güzel bir özet yaptı. Ve bu özette kreşe niçin değer verdiğimizden ve bugünkü sayıların çarpıcı eriştiği noktayı bizlere aktardı. Bu aziz şehrin en değerli hazinesi hiç kuşkusuz çocuklarımız ve gençlerimiz. Çünkü onların gelecekte yaşayacakları alanları onlara hak ettiği şekliyle hazırlamanın aslında hem yaşadığımız güzel kadim şehrimizi hem de ülkemizi nedenli kalkındıracağını aslında hepimiz çok iyi biliyoruz. Evet, dünyanın en güzel selamlamasını yaptı bize güzel kızımız oradan. Tabii bunlar şöyle bir tarifi de bize yapmıyor değil. Çocuklarımızın her birisi geleceğin lideri, geleceğin bilim insanı, her birisi çok güzel işleri yapmalarına inandığımız, yapacaklarına inandığımız sanatçıları, toplumumuzun her noktasında söz sahibi olacak olan geleceğimiz. Tabii biz bu
İmamoğlu!
Halkın umudu İmamoğlu.
Teşekkürler.
İmamoğlu.
Vallahi ne kadar bağırırsanız bağırın. Bak, iki çocuğun sesi acayip ilgi gördü. Onu söyleyeyim yani. <laughs> Gençlerimize de teşekkür ederiz. Tabii bir gerçek var ki <laughs> evet. Vallahi böyle olmayacak. Çocukları bari ön safa getirelim de burada yanımızda anneleriyle beraber gelsinler. Annelerimizle birlikte çocuklarımız gelsin.
Motorları maviliklere sürelim. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz.
Güzel çocuklarımız anneleriyle gelirlerse böyle daha belki onlarla birlikte izleriz olan biteni. Hoş gelmişler. Evet. Anneniz de oturabilir istersen. Vallahi bir tane kol, o zaman hepsini kaldırmamız gerekiyor. Ozan istemez. Sağ ol. <laughs> Peki. Evet. Annesi beraber de oturabilirsiniz. Hem o da sen de oturabilirsin. Böyle orada. Tamam. Evet. Siz de buyursunlar. Hoş geldiniz. Sağ olun. Evet. Kreşlerimizin çocuklarımıza sağlık.
Aslında <clears throat> istediğimiz şey çocuklarımızın geleceğe güçlü hazırlanmaları. Ben şöyle arzu ediyorum. Çocuklarımız özgüveni yüksek olsun. Dünyanın en üst seviyede eğitimi alan hiçbir çocuğundan eksiği olmasın. Bizim bir çocuğumuz dahi kendini mağdur hisseder ise ya da hayata eksik bir adım atmış olduğunu görür isek kalbi burkulan ve görevini yerine getirememiş bir yönetici olduğumuzu düşünmemiz gereken bir ortamdayız. Bu bağlamda her bir çocuğun hayata dair yaşadığı ortama neler katabileceğini hayal ediyorum, tasavvur ediyorum. Diyorum ki bu çocuklarımız arasından birisi dahi bir bilim insanı hayatı kurtaracak, yaşamı dönüştürecek bir iş yaptığında onun bizlere katacağı katkının ne maddi ne manevi değeri ölçülemez. O bakımdan bu çok özel bir durum. Burada tabii bu konu ihmal edilmiş bir konudur. Yani okul öncesi eğitimle ilgili Milli Eğitim'in çerçevesindeki anaokulunun öncesi o kadar kritik ki ben söylemiyorum, bilim söylüyor. Bilim insanları diyor ki çocuklarımızın bu yaşlarda aldığı eğitim hayata dair zihnine sokacağı bilgilerin anlayışı %90'ını 95'ini kapsıyor. Yani temel burada inşa ediliyor. Gerçekten sonradan bunu toparlamak, tamamlamak ve yarışın gerçek aktörü olabilmeyi sağlamak kolay olmuyor. Eğer biz rekabet edeceksek, dünyada güçlü bir devlet, güçlü bir millet olma karakterini elde edeceksek, inanın ve gerçek odur ki mega proje çocuklarımızın her birisine kreşte eğitim vermektir. Bu başka bir yolu yok. Ve o eğitim altyapısı toplumları dayanıklı, kurumları güçlü, devletini güçlü yapar hale getiriyor. Bu bağlamda inanın işte o kapsamda bir anlayışı, açık zihinli olmak, Fikriyle, vicdanıyla, adalet duygusuyla, evrensel değerleriyle, milli değerlerine harman yapabilen bir toplumun varoluşu aynı zamanda barışın teminatı, aynı zamanda iyi yönetimin teminatı. Bu sayede işte biz bu emeğimizi ortaya koyarken, bu katkıyı ortaya koyarken inanın tek gayretimiz şudur. İşte İstanbul üzerinden bütün Türkiye'ye bu geleneği ve bu güçlü hamleyi, adımı hissettirmektir. Basit bir iş yapmıyoruz, onu söyleyeyim. İşte burada bitirdiğimiz kreşi hemen görebilirsiniz. Her kreşimiz özenle yapılıyor. Ama binanın kalitesi, ama dayanıklılığı, ama iç dizaynı, tasarımı, çocuklara uygunluğuyla beraber o bulunduğu çevreye de renk katıyor, moral veriyor. Bu şekilde bir kreş yatırımı yapıyoruz. Herhangi bir yatırımdan bahsetmiyorum. Az önce çok değerli veriler dinlediniz. Her çocuğumuzun burada eğitim hayatına katılması, aynı zamanda özellikle annelerin ama bazen anne ve babaların iş yaşamına da kolayca katılımlarına imkan tanıyor. <clears throat> Evet, az önce bu aslında ne anlama geliyor? Bugün bir kreş eğitimi almanın maliyeti üzerinden milyarlarca liralık vatandaşlarımızın hane bütçesine sunduğumuz katkı, ama bir de düşünün ki o insanların çalışmaya başlamasıyla elde ettikleri geliri de haneye taşımalarıyla bunun kat be kat nasıl büyük bir dayanışmaya ve sağlıklı bir yardımlaşmaya dönüştüğü. Sağlıklı yardımlaşma, sağlıklı sosyal belediyecilik sevgili hemşerilerim, sağlıklı bir dayanışmacı belediyecilik insanına sürekli yardım etmek anlamı ifade etmez. İnsanına kalıcı bir gelir elde etmesini sağlayıcı yöntemleri geliştirmektir. Bunun da yöntemi işte sadece kreş açmak değil, sadece geleceği teminat altına almak değil, aynı zamanda özellikle annelerin iş imkanını bulabilmesi, hayata atılabilmesi, ama bunu da yaparken bölgesel istihdam ofislerimizde yüz binlerce CV'nin oluştuğu muazzam bir kariyer planlamasının yapıldığı bir merkezi tam 30 noktada hizmete açmış olmanın da gururunu yaşıyoruz.
230 binin üzerinde insanımıza yine bu 5 yılda iş bulmanın olağanüstü bir hizmetin bu şekilde yaygınlaşmasını görüyoruz. O da orada yalnız değil. Enstitü İstanbul İSMEK kurslarımızla insanların yeteneğine göre iş bulmaları fırsatının daha da güçlenerek onlarla buluşmasını sağlıyoruz. Yani kurumsal ve toplumsal bir zincirle insanların iyileşmesine katkı sunan bir metodu, mekanizmayı kuruyoruz. Bu bir dönemsel bir adım değildir. Bu siyasi menfaat adımı değildir. İnsanların bu konularda elde edeceği fırsatları bir siyasi oy devşirme üzerine kurulu bir mekanizma asla değildir. Partizanlık hiç içermez. Benim insanım, bana oy veren insan ayrımını asla içermez. İşte bütün bu mekanizmalar o partizanlık illetinden kurtulan ve o zehri içinden atan, milletini kucaklayan ve milletini bu mekanizmanın içine davet ederek dayanışma içinde her insanını kalkındıran bir mekanizma. İşte bu dayanışmacı belediyecilik böyle bir akıldır, böyle bir düşünce zeminidir. İşte o güçlü cumhuriyeti, güçlü demokrasiyi, adil olmayı, şeffaflığı içeren güçlü bir zincirin halkalarıdır. Bunu inşa ediyoruz ve bundan asla vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Bakın Esenler'de iki tane mevcutta kreşimiz vardı, üçüncüyü açıyoruz. Yine ifade etti Mahir arkadaşım, Esenler Birlik'te, Kartal Hürriyet'te, Bağcılar Kiptaş Kirazlı'da. Bakın bunu da altını çizeyim. İstanbul'un herhangi bir yerinde arkadaşlarım bir proje geliştirirken her arkadaşıma diyorum ki bu projenin bir köşesine kreş yerleştirin. Bu projenin bir köşesine İBB kadın birimini yerleştirin ya da İBB çocuk birimini yerleştirin. Her binamızın <laughs> bulunduğu alana katkı sunan bir bölümü olsun. Sırtını vatandaşa dönen değil, yüzünü vatandaşa dönen, kollarını vatandaşa açan yapılar inşa edin. İşte Bağcılar'daki yapılan bir dönüşüm projesinin hemen bir bölümüne kreş yerleştirme bunun bir parçası. Ya da dün Maltepe'de gezdiğim bir sosyal yaşam merkezinin bir bölümüne kreş yerleştirmek böyle bir şey.
Sizden cazip. Böyle yapacak. Onun için tabii burada güçlü bir öğrenci sayısına ulaşıyoruz. Aynı zamanda 1100'ün üzerinde eğitimci kadrolarımızın büyük bir bölümünün kadın olması ve kadınların oluşturduğu eğitimci kadrolarıyla beraber yine güçlü meslekleriyle beraber iş buluyor olması da güçlü bir adım. Sevgili dostlarım, bakın, yerelleşmenin kuvveti bu. Yerelden ihtiyaçları hissetmenin ve o ihtiyaçlara dair çözüm bulmanın mutlak bu ülkede hakim hale gelmesi şarttır. Yerelde ihtiyaçları daha kuvvetli hissedersiniz. Yereldeki kaynakları arttırırsanız, ben iddiayla söylüyorum, başta kreş konusu olmak üzere, yurtlar olsun, başka hususlar olsun, bütün bu alanlara dair çözümleri yerelden bulabilirsiniz. Yerelleşmenin kıymeti değerli, demokrasiyi güçlendirdiği bir gerçek. Bugün merkezi idarenin anlayışında birçok konuyu oraya yığmanın bir bakış açısı var. Her işi oraya toparlamanın aslında ülkedeki işleyişe ciddi bir zarar verme yöntemidir bu. <laughs> Onun için biz bu zararı giderecek yöntemleri ülkemizin geleceğine hazırlamamız lazım. Bunun da tek bir yöntemi var. Yereldeki aklı, insanlarımızın bilgisini, becerisini ortaklaştırarak meseleyi milli bir kazanıma dönüştürmek. O bakımdan belediyelerle ilgili bu sabah partimizin yeni programlarını başlattığı çalışmada bir yerelleşmenin mutlak olduğunu konuştuk. Oradan buraya geliyorum. Şimdi işte o tam da öyle bir metotla beraber Türkiye'nin güçlü bir devlet olma karakterini yakalamaya dönük atacağı bu eğitim başta olmak üzere adımlar sonrasında ama üretim, ama kalkınmacı, ama icraatçı metodlarla düzgün bir geleceğe hep birlikte yürüyüşü. Bu merkezler işte tam da bu yolculukta İstanbul'un pırıl pırıl çocuklarını aydınlatan parlak ışık kaynaklarına dönüşmesini sağlıyor. Yeni merkezlerimiz, yeni yuvalarımız, yeni kreşlerimiz İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun. Çocuklarımız Bu güzel çocuklarımız şu anda benim başımı döndürdüğü gibi hepinizin başını döndürsün. Onların sıcacık kalpleri, güzel zihinleri, berrak zihinleri güzel bilgilerle dolsun. Ve o çocuklarımızın gerçekten zihni açık, yolları açık olsun. Her bir çocuğumuzun pırlanta gibi bir geleceği olsun, umutları yüksek olsun. Vatanını, milletini sevsin, her insanını sevsin. Hiçbir ön yargısı olmasın. <laughs> Onlarla birlikte olağanüstü bir geleceğe koşalım. Allah yolumuzu açık etsin. Allah zihinlerini açık etsin. İnşallah bu elimizi tutan güzel evlatlarımızın her biri dünyanın en başarılı bilim insanları, yöneticileri, teknik insanlar, öğretmenler, eğitimciler olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yuvamıza emeği geçen herkesi buradan alkışlıyorum. Hepinize sevgiler, saygılar. Şu çocuklarımızı da kucaklıyorum. Ne diyeyim? Sözlerim yetmiyor artık. Sağ olun, var olun.
Şimdi altı kreşimizin toplu açılışını sahnemizde kurdele keserek gerçekleştireceğiz. Sayın Parti Meclis üyelerimizi, milletvekillerimizi, belediye başkanlarımızı, Esenler Başkan Yardımcımızı, kıymetli muhtarlarımızı eşlik ederlerse sayın muhtarlarımızı bu güzel fotoğrafa davet ediyoruz. Lütfen buyurun. Sayın Genel Sekreterim, Genel Sekreter Yardımcımız Mahir Bey, lütfen buyurun efendim.
Şöyle yapalım. Çekişler şöyle önümüze gelin. Gel. Gel. Çocuklarımızı önümüze alalım.
Biraz daha geri, biraz daha geri. Biraz daha geri.
Sevgisi bize yeter.
Evet, makaslarımız elimizde. Hayırlı uğurlu olsun.